İsmim Adem Çakarlı, Dersim Var Online uzaktan eğitim hizmetlerinin kurucusuyum. 81 ile hitap eden, Türkiye'de büyük yankı uyandıran hizmetlerimiz doğrultusunda. Ece Erken'le Haftanın Uzmanları programına konuk olduk. Sizlere gerekli şekilde bilgilendirmelerimizi yaptık. Bununla alakalı herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Adem Çakarlı konuğumuz. Dersim Var Online uzaktan eğitim sistemleri kurucusu.
Evet Ece Hanım.
Süper. Zaten pandemiden sonra bayağı bir alıştılar uzaktan eğitime.
Daha çok aşina oldu ailelerimiz.
Değil mi?
Evet.
Peki Dersim Var Online'ı kurma fikri nasıl oluştu ve platformun temel misyonu nedir?
Biz Dersim Var Online'ı pandemi öncesinde zaten belirleyip ve tasarlamıştık. Halihazırda da çalışıyorduk. 2011'den beridir biz online eğitim sistemini yürütüyoruz. Abim ve ben bu sistemi kurduk.
Süper, aslında öngörmüşsünüz yani.
Evet, 81 ilde. Ya şimdi teknolojinin ilerlemesiyle birlikte zaten biliyorsunuz eğitim sistemi de tamamen teknoloji endeksli gitti.
Tablete döndü biraz, evet.
Evet, tablet, telefon, akıllı tahtalar üzerinden verilmesi de yani görsel zeka aslında ortaya koyuldu.
Aynen.
Bizler de bunu şekillendirip öğrencilerin konfor alanında tam teşekküllü eğitim almalarını sağlıyoruz.
Eğitim koçluğu ve öğrenci koçluğu hizmetlerinizde hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Bizler koçluk sisteminde kişiye özel program yapıyoruz. Öğrenciyi tanıdıktan sonra öğrencinin yeterli gelebileceği, iyi olduğu dersleri destekliyoruz aslında. Yani öğrencinin matematiği kötüyse matematikten destek vermek yerine bu çocuğun sözelci olduğunu kanıtlıyoruz. Ve devamında öğrenciye sözelden destek veriyoruz. Sözel olarak örnek verdim ama bu sayısal da olabilir tabii ki de. Kişiye özel bir program yapıyoruz. Aslında koçluk sistemi bizde yol arkadaşlığı gibi. Daha önceden o yollardan geçmiş bir birey olarak öğrencilerin doğruya nasıl erişebilir? Bunlarla alakalı bizler yol yöntem gösteriyoruz aslında. Tamamen rehberlik kapsamı altında.
Sınav kaygısı hepimizin aslında yaşadığı, yaşamış olduğu bir duygu, bir his, hissiyat. Sınav kaygısı yaşayan öğrencilere nasıl destek oluyorsunuz?
Kaygılı öğrencileri çok seviyorum ben.
Ya.
Evet. Kaygılı öğrenci sorumluluk sahibi olan öğrencidir. Yani sorumluluğunu yerine getirebilmek adına bir telaştır aslında bu.
Hı hı.
Bizler bu kaygıyı yenebilmek için öğrencinin tamamen hangi meslekte yer alması gerektiğini, yani kaygılı çocuklar aslında kafası karışık olan çocuklar. Hangi alana, hangi mesleğe kendisini yerleştirebileceğini düşünemeyen çocuklar ve bizler de bu anlamda koçlukla birlikte bu kaygıyı tamamen ortadan yok ediyoruz.
Peki online eğitim platformlarında öğrencilerin motivasyonunu yüksek tutmak için ne gibi stratejiler uyguluyorsunuz?
Online eğitim sisteminde bizler öğrencilerin şu an izledikleri çizgi filmlerinden, işte kahramanlardan, yani bunlardan esinlenerek aslında çocuğu sistem başında algılayıcı şekilde kalmalarını sağlıyoruz. Bu da tamamen çocuğun sevdiği bir ortam olduğu için biliyorsunuz teknoloji çağında yaşıyoruz. Her geçen günde ilerliyor. Bizler öğrencinin dediğim gibi birazcık daha şu an pandemiden sonra biliyorsunuz bizler bile aradık, kapımıza marketler geldi.
Doğru.
Çocukları da rahat ettikleri ortamda online eğitimle birlikte destekliyoruz. Yani altını dolduruyoruz.
Ebeveynlerle işbirliği yapıyor musunuz? Velilerle ortak.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz öğrenciden daha çok anne babayla işbirliği içerisindeyiz. Çünkü şu an anne babalarımız çocuklarımızı tanıyamayacak durumdalar.
Evet.
Sizin de bir evladınız var, Allah bağışlasın.
Evet, kesinlikle. <laughs> Sağ olun hepimiz.
Günden güne değişkenlik gösterebiliyor. Çocuklarını tanıyamadıklarından dolayı bizler aslında birazcık da olsa çocuğun günümüz çağında hangi rolde olması gerektiğini anne ve babaya anlatıyoruz. Yani okursan böyle olur, okumazsan benim gibi olur mantığı tamamen artık kaldırıldı. Bizler bunu aslında ailelere anlatıyoruz. Bu da işbirliği içerisinde zaten başarıya götürüyor bizi.
Peki sınav dönemlerinde öğrencilerin tabii ki o stresi oluyor. O stres yönetimini nasıl sağlıyorsunuz? Ne gibi önerileriniz var bu konuyla ilgili?
Şimdi bizler çocuklara yoğunluk kesinlikle yüklemiyoruz. Çünkü karşımızda bir robot yok, bir birey var. Onun tamamen istekleri, duyguları var. Ve bu sınav sürecinde öğrencilerin yani aslında sınav şu an Türkiye'de biliyorsunuz eğitim sisteminde her aşamada var. Yani ölüm kalım meselesi gibi.
Evet.
Evet, bizler bu çocuklara aslında sınavın tamamen kendi bilgi ve becerilerini ortaya koyabileceği bir etkinlik olduğunu anlatıyoruz ve bu anlamda sınava da tam teşekkülle hazırlamış oluyoruz çocukları.
Peki Dersim Var Online'ın sunduğu hizmetler arasında hangi programlar en çok ilgi görüyor?
Şimdi bizler Dersim Var Online programını kurduğumuz günden bugüne kadar en etkileyici noktası şu an yapay zeka desteği var. Onun öncesinde tamamen bizim takibimiz içerisindeydi. Yani biz öğrenci derse girdiği andan itibaren kaç soru çözmüş, kaç dakika derse girmiş, bunların analizlerini yaptığımız için tamamen öğrenci bu anlamda kendisini teşekküllü görüyor. Yani biz bu aşamada tamamen bizim takip mekanizmamız online eğitimde en değerli olduğunu düşünüyorum ve velilerimizin dönütleri de bu yönde zaten.
Peki gelecekte yine platformunuzda sunmayı planladığınız yeni bir proje var mı?
Şimdi kesinlikle var. Biliyorsunuz artık şu an hayalini kurduğumuz meslekleri ilerleyen zamanlarda göremeyeceğiz. Yani şu an biliyorsunuz tamircilikten yola çıkalım. Çırak yetişmiyor. 12 yıl eğitim mecburiyeti geldi ve öğrencilerimize bizler meslek alanında Yani sonuç değil de süreç ağırlıklı gitmelerini tavsiye ediyoruz. Bu aşamada bu şekilde desteklerimiz oluyor.
Peki maalesef hepimizin gördüğü, ekranlarda da gördüğü akran zorbalığı. Akran zorbalığı ile ilgili ne düşünüyorsunuz ve bu konularla ilgili bir eğitim veriyor musunuz?
Evet, şimdi akran zorbalığı aslında bunu gerçekleştiren kişinin travmasından kaynaklanan bir durum. Aile içerisinde görmüş olduğu şiddet, hakaret, bunları günümüzde yansıtmasıdır aslında akran zorbalığı. Bunların müdahalelerini de kesinlikle çocukla değil de ailelerle yapmayı düşünüyoruz ve bu anlamda çok da başarılarımız var.
Peki son olarak genel bir tavsiye verecek olsanız ailelere, bizi izleyenlere ne dersiniz?
Evet. Yani bizleri tercih etmesini tavsiye ederiz.
<laughs> Güzel tavsiye.
Yani evet, kesinlikle. Şimdi bizler ailelere şu tavsiyede bulunuyoruz aslında. Çocuklarımızı bir yarış atı gibi görmeyelim. Çocuklarımızın hayatı sınavdan ibaret değil. Herkes okuyacak diye de bir kavram yok. Dolayısıyla çocukları keşfedelim. Hangi alanda, nerede yetenekli bunları keşfedelim. Ve çocuklarımızın üzerine çok gitmeyelim. Çünkü çokluk her zaman karşıtını doğurur. Yani ne kadar yoğunluk olursa karşıtını doğurur. Yani çocuğa çok çalış dersen çalışmaz. Arasındaki tatlı sert uygulamalarını tavsiye ediyoruz. Bu anlamda dersimvaronline.com olarak da bizleri ziyaret edebilirler. Bizlerle iletişime geçebilirler. Sistem içerisinde kayıt olmalarına gerek yok. Bizden her türlü anlamda bilgi alabilirler.
Peki çok teşekkür ediyorum Adem Bey. Eşinizin de adı Ece'ymiş. Buradan ona da selam olsun.
<laughs> Evet, evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, Adem Çakarlı'yı ağırladık. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Yeni bölümlerde yine haftanın uzmanlarına birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.